Evet arkadaşlar, ben Drax. Bugün sizlerle beraber yanımda Aymazayı var. Zaten ben bir short videosu atmıştım. Bunun bu konuyla ilgili demiştim, Aymazayı ile, ile uzun video gelecekti Alcatraz'da. İşte o video bu, doğru videodasınız. Şimdi videoya geçeceğiz. Hiç uzatmadan hemen hazır ver, hadi başlayalım. Aymazayı işte. Bir de Aymazayı.
Efendim Drax.
Boş ver. Başlayalım. Of. Arkadaşlar bu videoda lütfen abone olun. Yani like atın. Bunların hepsini ben sizin için yapıyorum. Emeklerim boşa gitmesin. Yeter artık şu abone olmayı bırak. Abone olun. Hiçbiriniz videoya tıklamıyorsunuz oğlum. Tıklama oranı yüzde sıfır. Bir kere de benim tıklama oranı yüzde yüz olsun. Bir kere yüzüm gülsün lan. Allah Allah. Günlük video at. Günlük video at. Ama hiçbir karşılığını görme. Oğlum biz.
Drax.
Efendim.
Ses var değil mi?
Welcome to Alcatraz.
Var var.
The match is about to start.
İkimizin de sesi geliyor şu anda.
Videoda
Arkadaşlar önceki videoda şey olmuştu. Biz önceki video demeyeyim, bir tane video çektik biz, onu YouTube'a yüklemedim. Bizim sesimiz çıkmamış videoda. Bir şey olmuş. O yüzden şimdi yenisini çekiyoruz.
hoşuna gitti yani.
Evet. Bayağı bir tane daha çektik. Bu sefer de babaannem odaya daldı. Video yine iptal. Arkadaşlar bir de güçlü oyuncular var. Demek isteyeyim yani, yorumlara da yazmam botla savaştın diye. Karşındaki bottu diye.
Yani
Karşımdaki bot değildi, gerçek oyuncuydu.
az önce bunu gördük zaten.
Ay bunlar niye öldü? Lan bana mı sıkıyor? Oha. Adam bak adam.
Öldüm Drax.
Tamam ben de öldürdüm. Sen şey yap ha.
Your teammate has been killed.
Benim oyun kasmaya başladı ha. Video başlayınca. Şurada bir kafasını dindireyim.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda bedava değil.
Evet.
Az önce ne yaşadım lan ben? Korkunç kepnep, kep kepnep, kep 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 kepnep.
Bu videoyu inşallah birinci olarak bitiririz ya.
The E M P drone is ready.
Arkadaşlar bayak, bayak oyuncuyu gördünüz değil mi? Adam oyuna para yatırmış. Ben kimleri öldürüyorum sizin için?
Circle collapse.
Sen nereye kaçıyorsun birader? İnfaz. İnfaz ne oluyor lan?
Takını vardır diye.
Neyse boş. Lan bayak seni öldürdü tamam mı adam? Benim bayak oyun bir kastı bir kastı.
Evet.
Öldüm. Adamı yenemeyeceğim dedim. Öldük kesin dedim. Sonra bir an adamı öldürdüm. Baba piro yap. Sen gene mi öldün?
Yeah.
Bayak öldürdüğümüz adam. Benim silah işlemiyor yine.
Move here to get armor.
Skill chip ready for upgrade.
Benim oyun niye? Bir dakika ya. Böyle daha iyi. Kim lan o? Bu evin içerisinde gezenler kim lan?
Kim lan?
The E M P drone is ready.
Kim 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 kim?
Oha oha Eymen. Bota öldü.
Benim.
Şuraya gel versene, gel gel.
Bota mı?
Şurada adam, adam şurada. Bot bot.
Geldim. Bot değilse döverim.
Bot bot gel. Vur. Bot işte, gel beni kurtar. Çabuk çabuk kurtar kurtar. Kaldır.
Ne oldu, bir anda panik atak getirdim.
Video da ölmeyek diye.
Hı?
Etrafımızdalar.
Further collapse expected. Trap.
Geldi adam geldi.
Diyorum. Kim bu asist kaza attı?
Ben.
Down to the last five teams.
Lan niye atıyorsun? Kilimi de çaldım.
Tamam bir daha olmaz.
Oğlum silah çok iyi lan elimdeki.
Net call.
The airdrop is coming.
Supply drop incoming.
Arkadaşlar bakın şu yerdeki silahı görüyorsunuz değil mi? Hiçbir desen yok. İzleyin şimdi. O sırada bana gelince. Neyse biz T C devam edelim.
Your teammate has been killed. Airdrop has been delivered.
Canı azaldı ya. Öldün mü?
Yok ölmedim.
Ne bileyim bir öldün gibi geldi bana.
Ölmüş olabilirim ama bir anda bir baktım. Canlandım ya.
Enemy is near. Never mind.
Biz bu turu birinci bitiremeyecek ha. Bu tur birinci olamaz.
Bence de.
Only two teams left, getting close to victory.
Niye kaybediyoruz dersiniz? Dört kişilik oyunda biz iki kişiyiz.
Evet yani takımla giriyoruz. Aa biz iki kişiyik. Alan geldi. Gel lan gel, senden mi korkacağım? Şaka yaptım tabii korkacağım. Ölüme doğru koşuyoruz Eymen. Helal.
Your teammate has been killed.
Oha.
Supply drop inbound. The E M P drone is ready.
Airdrop has been delivered.
Ah.
The airdrop is coming.
Supply drop inbound.
Ben de bunu ya.
Aymazay arkamdan geliyorlar bu ara, beni bir korusana. Gel gel yanıma gel yanıma.
Elimde öldür öldürme makinesi var. Bomba attılar elime.
Tamam yatsınlar.
Hiçbir adam yok.
Geldi geldi önümüzde ya. Tamam.
Ya.
Tamam tamam. Girme içeri, içeri girme sen.
Your teammate has been killed.
Ben çoktan öldüm ki.
İnşallah içeri girmezler diye dua ediyorum ha.
Hiç. Bak come come.
Aymazay sesin gelmiyor ha tam.
Efendim?
Sesin gelmiyor tam.
Need backup. Your teammate has been killed.
Gel lan gel. Bu çocuğu gel lan piç.
Bu sorunu kaybettim.
Sen benim arkadaşımı mı öldüreceksin lan? Ha? Sen kendini ne zannediyorsun lan? Dümbeye bak ya, benim arkadaşımı öldürecek. Sen kimsin lan? Ben seni yerim oğlum, yerim lan. Seni ben
Lütfen sakin.
adam öldürdüm lan. Lan birden adam öldürdüm ben. Ne oldu? Uy.
Seni koruyacağım.
Tamam zırhım gitti ya.
Your teammate has been killed.
Öldün mü?
Squad mates are down. It's all on you.
Airdrop has been delivered.
The E M P drone is ready.
Hadi. No.
Circle collapse imminent.
No!
Biraz. Biraz.
İkinci olduk ya, kahretsin. İyi bir oyundu. Omuzumda yüklerin çok. Aymazay bak bak oyunu anlatak şimdi, bak bak ne oldu biliyor musun?
Ara.
Seni dışarıda öldürdüler ya. Ben de alan geldi.
Hı hı.
Alan geldi. Ben bir sinirlendim. Kulübenin içinden çıktım, yerde kaydım. Adamı indirdim. Videoda izlen zaten. O adamın bir de şeyi vardı ha. Şu Azrail var ya, Azrail. Şu şap şeyle başı örtülü.
Evet.
O seni öldürdüydü, ben de o adamı öldürdüm. Sonra gidiyordum. Arkadan iki kişi beni öldürdü. Neyse hadi başlayalım. Biz birinci olacağız. Biz birinci olacağız aga. Biz bu oyunda birinci olacak. Arkadaşlar şimdi siz de bot diyebilirsiniz. Biz iki kişiyiz, adamlar dört kişi. Ondan yorumlara bot yazman.
İki kat daha zor yani.
Evet yani siz olsanız ne yapacaksınız sanki adamların ikisini de öldürebileceğiniz mi? Dördünü de öldürebileceğiniz mi? Hadi dördünü öldürdünüz.
Evet, nerede?
Dört kişi daha gelse ne yapacaksınız? Öleceksiniz. Konuşma. Tamam.
Welcome to Alcatraz. The match is about to start.
Merhaba.
Here we go.
Hadi nereye atlıyoruz?
Tabii ki de liman.
Aba. Kaç gündür belli de oraya atlamıyorduk ha. İyi oldu buraya atladım.
Ben, ben, ben çatıya atladım.
Tamam iyi. Ben aşağı kattayım.
Direkt gerçek oyuncu var yanımda.
First blood.
Arkadaşlar bu ara yeni bir silah geldi, pompalı. Videoda onu da tanıtayım. Arkadaşlar bu silah tam beş mermi depoluyor. Bak silah böyle. Sıkış gücü çok güçlü.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Adam yakın yakın mesafe affetmiyor. Direkt
Bana bir
indiriyor.
Bana versene silah.
Al.
Ben
İndirdin mi sen?
Elevon Kali. Evet, bakalım ne kadar iyiymiş. Neredeler şimdi? Hemencik şuradaki adam üzerinde test ederim.
Ölme ha sonra.
Çok kötü. Çok kötü bir silahmış. Keşke kullanmasaydım.
<laughs> Bot muydu, gerçek oyuncu muydu?
Your teammate has been killed.
Gerçek oyuncu Killer yetmiş yedi.
Ya bir dakika şu. Bir şey çık. Ha. Gelsin o killer yetmiş yedi. Bomba atak kardeş tutarsa. Fırlat dayı. Fırlat dayı. Zaten şans.
Şans mı?
Engaging the enemies.
Gene mi öldün sen?
Öldürdüm.
Lan bu ne geziyor burada?
İyi.
Enemy.
Gördüğünüz gibi.
İyi, yan, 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 yan.
Kaçıyoruz.
Arkadaşlar bu video başlayınca ben konuşmayı unutuyorum. Ondan kusura bakmayınız.
Hadi biraz fena fazla konuşuyoruz.
Evet.
Çok fena konuştuğumuz için. Oha, gerçek oyuncu ağlattım.
Benim arkamda şey var. Bir dakika lan, aklıma bir şey geldi.
Yes.
Allah belanı vermesin, aşağı düş.
Efendim?
Düştüm düştüm.
Yollara düştüm. Ölürsem jetpack'im gider.
Oh.
Asla ölmeyeceğim.
Oha, altımdaki adam. Lan gelme gelme. Gelme lan hoş.
İkimizin de canına bak ya. Benim canım senden daha iyi.
Seni yaşatır mıyım oğlum ben? Ha? Seni yaşatır mıyım?
Enemy eliminated.
Seni yaşatır mıyım ben?
Aa, o adam. O, Umuthan.
Efendim.
Az önceki şeyde e, bölümde e, az önceki oynayışımızda o adam bizi iki, iki kere öldürmüştü.
Benim öldürdüğüm adam mı?
Yok, evet.
Oh my god.
Benim, benim öldürdüğüm adam da iki, iki, üç tane kişi öldürdü.
Sen neredesin? Bekle, yanına geliyorum. Korkuyorum.
Bekle dur, çatıya çık. Jetpack'i niye seviyorum? Çatıya çıkma makinesi olduğu için.
Sen neredesin?
Çatıya çıkacağım, bekle dur.
Ben de çıkmak istiyorum.
Ya bak ben buradayım. Jetpack'in var mı?
Bir dakika.
Jetpack bul, gelirsin.
Further collapse expected.
Şu pompalıyı bir deneyek mi?
Travel to the indicated safe zone.
Merdivenlerden yarım saat.
Bekle, ben şu pompalıyı bir deneyeceğim.
Ben şimdi özel gücüm ben. Arkadaşlar.
Enemy down.
Arkadaşlar. Ya ben olmuyorsunuz.
Nereye birader? Ben çatıya çıktım, sen de gel hadi.
Bekle dur, geleceğim.
Tamam hadi bekliyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam geldim. Hayır, hayır, hayır. Çıkamadım, üzgünüm. Çıkamadım.
Yapma yapma.
O kadar.
Ölme ölme. Ölme Aymazayı. Ölme ölme. Ben nasıl öleceğim şimdi?
Airdrop has been delivered.
Bu benim...
Efendim?
Ya of, lootum neydi ya? Kahretsin. Bomba ama öldüm.
Jetpack olmasaydı ölmüştüm.
Hayattaki şansınızı sorgulamak için geç kaldım.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Gitme gitme oraya, dikkatli ol.
Oo. İşte nimet nimet.
Senin sesin niye az geliyor?
İşte nimet nimet.
Neyse geldim. Geldim, drop varmış da oraya çatlamayacağım. Sıkıntıya girmeyelim aga. Anlatabiliyor muyum?
Kafan gibi mi?
Anlatabiliyor muyum aga? Hiç sıkıntıya girmeyin. Dur şurada botlar öldüreyim.
Anlatamıyorum.
Agacım ben nasıl anlatamıyorum? Alayım botu.
Half of the teams are eliminated.
Şurada bir tane daha bot var da o botu da öteki bot öldürsün hadi. Acıdım. Bot bot bana bot bana geliyor.
Your teammate has been killed.
English English Aymaz ayıyı öldürdü. English. Ben o English'in silahım kötü, yoksa gider öldürürüm de. Şimdi silahlarım iyi be.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Anlatabiliyor muyum? Yok anlatamıyorum.
E, şu an oradasın English.
Neredeyim? Aga. Silah.
Sesim yok.
Silah yok. Oh be, kilo varmış.
Sen her yerde.
Down to the last five teams.
Ne nerede?
Loki.
O kim dayı?
Ve her yerde dedim.
Bu daha mı güzel ya?
Supply drop inbound.
Airdrop is coming.
Bunu mu alsak? Ne diyorsunuz? Gidelim bir loot toplayalım. Alak bunu. Aymazay neredesin?
Airdrop has been delivered.
Etrafımı sardılar.
Buradayım. YouTuber Drax.
Ben ismimi değiştireceğim ha. D B Drax yaptım. Mal gibi. Bizim Zateva var. O da YouTuber.
Supply
D
The airdrop is coming.
drop inbound.
B Drax yap dedi. Yaptım. Şimdi benim YouTuber olduğumu nereden anlayacaklar? Anlayamazlar. Aga adam fena oynuyor ha bu ara. Yok.
Biraz kodeme yap.
Yok yani öyle yapayım. Sıkıştırdılar beni, bir tane adam var. Adam var yanımda bir tane.
Abu bu la bu bu.
Yanımıza drop düştü. Şansa bak.
Drax.
Efendim.
Sen tuvaletsin mi?
Gitme gitme, alan geldi. Öldük ya.
Sen tuvaletsin mi?
Zaten bu son Türkiye.
Tamam Drax. Drax da Drax. Drax da Drax.
Şuraya dalsam ne olur? Baba.
Major instability detected. Evac to safe zone.
Kaç. Run. Du, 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 du.
As. Ha.
Hayır, yok ki.
The airdrop is coming. Your teammate has been killed.
Bravo, bravo, bravo. Lan bu ne gez? Sen ne geziyorsun lan burada?
Bravo, bravo.
Airdrop has been delivered.
Supply drop inbound.
Lan adam yanıma atladı, ödüm bokuma karıştı, ellerim titriyor. Sen doğamıyor musun bir daha?
Evet.
Kahretsin. Ben tekim yani.
<laughs> Evet, eşref tek.
Siz hepiniz Drax tek lan. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var seni bekleyen.
Airdrop has been delivered.
Burada bekleyek, adamlar yanıma gelsin, indirek direkt. Nasıl fikir?
Tamam. Güzel fikir.
Only two teams left, getting close to victory.
Haka Hamet King on bir. Abba gelme dayı, hoş git lan. Lan gelme gelme, git alan.
Buradayım.
Ya saldırsam ne olur ya, adamlara saldırsam. Beni yerler. Biliyorum beni. Oha dayı görmedim, fight atsaydık bari. Görmedim seni. Bari haber verseydim, fight atardık ya. Arkalamayın şu oyunda ya. Sinir, en sinir olduğum şey. Oyunda arkalıyorlar ya. Of, of. Evet.
Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. İnşallah videoda tutabilmişimdir sizi. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Video
Aymaz Ayı ile farklı oy oynama farklı oyunlar oynamamızı isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Aymaz Ayı demek istediğim bir şey var mı?
like atıp abone olun.
Ne?
Like atıp abone olsunlar.
Like atıp abone olsunlar diyor. Bu kim lan? Yok kardeş. Tamam hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Bye bye.